Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Gördüğünüz gibi yeni bir vlog başlatmak istedim ve bu hafta kardeşimle evde ikimiz yalnızız. Yani sadece ikimiz varız, annemler yok. Ve bugün onunla birlikte e, geçen hafta temizliğimizi yapmıştık. Bu haftakini yapmadık. Bu haftayı da bugün yapacağız. Onunla birlikte bugün hızlandırılmış bir temizlik yapacağız. Ama önce kahvaltı yapmamız gerekiyor çünkü e, ben daha hiçbir şey yemedim. Sabah erkenden anneanneme gitmem gerekiyordu. Oraya gittim geldim. O evdeydi. Şimdi ikimiz birlikte bir kahvaltı hazırlayıp hemen cicik atıştırıp hemen temizliğe başlayacağız. Benim de kalbim daha her şey. Evet, ortaya tabağımızı hazırladım. Şimdi bir de yumurta yapacağım. Okeydir.
Ne var abi? Beni atmayacaksın ha.
<laughs> Yumurta kısık ateşte mi pişirilir?
Normal ateşte pişirdi.
<laughs> Ben çünkü beceremiyorum.
Ya bak. Ne yapıyorsun sen?
Şimdi şu an maydanozları kavuruyorum.
Ya bak şimdi nasıl yapılıyor biliyor musun? Şunu şöyle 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 yumurtayı dök.
Dökeyim mi?
Dök dök.
Tuz atmadım.
Sana dayanamam.
Evet arkadaşlar, ben yavaştan, hatta ne yavaşı, hızlı hızlı başladım işlere. Ee, şimdi hemen bir üstümü değiştirip şöyle daha rahat bir şekilde işlere giriş yapacağım. Foşur foşur iş yapacağız yani. Ay şöyle otursam gözüküp çok yukarıda kaldım. Evet arkadaşlar, şimdi ben üstümü başımı değiştirdim, pijamalarımı giydim. Pijamayla temizlik yapmayan Türk kızı Türk kızı değildir. Neyse şimdi hızlıca burayı süpüreceğim. Buradan bir başlayacağım bütün evi artık üst kata kadar. Yallah. Sonra kardeşim de arkamdan toz alır büyük bir ihtimal. Aldırırım yani. Ben de onun arkasından yerleri silerim. Sonra diğer işlerimizi de hep beraber yaparız. O zaman ben hemen başlıyorum. Arkadaşlar şimdi bir çılgınlık yapıp bu orta sehpayı kaldıracağım. Yukarıya kaldıracağım. Kardeşimle onu bekliyorum. Hatta şimdi ee, bir çılgınlık diyorum. Neden çılgınlık? Ben bunun burada durmasından hiç hoşlanmıyorum ama annem bayılıyor. Hazır annem evde yokken ben bu orta sehpayı buradan direkt kaybedeceğim. Umarım geldiğinde e, problemler yaşamayız.
Telefonumun can.
Oradan bir kayıp düşemin da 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 diye.
Telefonumun can.
Hadi kardeşim hadi hadi hadi.
Tut şunun ucunu deşeyelim abi. Murat'la kombide çalışalım abi. <laughs>
Abi abi bir, bir dakika bekle.
Tamam.
Oraya ben geçeyim mi? Ya da geçme.
Nedenmiş?
Hayır doğru.
Hani ne olur tek başına çıkarım.
Hayır.
Tut şunun ucunu.
Sen orada ağır geliyor diye dedim.
Ya.
Beklesene kardeşim. Lan tutacak yerim yok benim.
Lan tutacak yerim yok benim.
Ay dur.
Kurtuldun mu?
Evet hadi. Ay çıkmıyor. Ay ayağım. Evet arkadaşlar zor oldu ama kaldırdık. Hatta o anları çektim. Aşırı güldüm. Yani karnıma gerçekten ağrı girdi. Hasan da o kadar çok güldü ki yani yarım saatte falan anca çıkardık. Şimdi burayı böyle son kez süpürüp çıkıyorum ve çok mutluyum bu orta sehpayı kaldırdığım için. Buradan da anneme size sesleniyorum. Buradan da anneme sesleniyorum. Özür dilerim anne, bizi affet.
Değmez sana değmez.
Bir daha çıkma sakın.
Belki
Evet arkadaşlar, tipimin kayıklığına bakmayın lütfen diyeceğim ama nasıl bakmayın yani. Bayağı da tipim kaymış. Şimdi ben evi süpürdüm tabii, detaylı bir şekilde sildim. E, tozunu falan aldım. Tuvaletler, banyolar kaldı. Şimdi banyoyu yıkayacağız. Ee, ben hatta bu arada yemeği bile yaptım. Şu an pişiyorlar. O yüzden ben hemen hızlıca bu katı bugün bitirmek istiyorum. Üst katı yarın beraber yine yaparız. O yüzden şimdi burayı yıkayacağım.
Kafayı yormamam. Kaderi gönlüm neler ister seni aldatamam. Kafayı yormamam, sonuma yapmam ben.
Evet arkadaşlar, gece gece pasta yapan kişiye Elif derler. Bugün enerjim bitmek bilmiyor arkadaşlar. Biraz büyük bile olmuş yani hatta. Şöyle yapayım. Fazla yerlerini de keseyim ki. Ha bu arada ben Alman pastası yapıyorum. O yüzden o dümdüz bir görüntüsü var. İşte o yüzden şu... Aa! Neden böyle oldu? Fazla yerleri keseyim derken yırttım çok azıcık. Ee, gelelim en zevkli kısmına.
Arasına krema yapacağım. Bunu ortadan ikiye böleceğim. Arasını bir krema harcı var. Ondan yapacağım ve finito. Evet arkadaşlar. İyi, ama ben bunu nasıl çıkaracağım?
Buraya. Neyi? Yağlamadın mı?
Yağlı kağıt serdim.
E çıkarılır ya kenarlarından şey yapıp.
Hadi inşallah.
Yağlı kağıtla beraber dökülür işte yani kenarlar.
Ya dökülmezse işte, neden böyle bir şey düşündüm? Dökülmeyeceği için herhalde.
Bir şey diyeceğim. Kağıt, kağıt çekecektim en son.
Tadına bakayım olmuş mu?
Sana.
Of ya. Sıvı yağımız yok. Zeytinyağı kullandım. Ağır ağır içinde zeytinyağı tadı var yani.
Oğlum şunları niye kullanmadın?
Evet arkadaşlar, kendime eziyette son noktaya geldim. Mikrodalganın içini temizleyeceğim. Çünkü neden olmasın? Umarım böyle temizleniyordur. İlk defa mikrodalga temizliyorum. Evde duramıyorum. Evde duramıyorum. Canım sıkılıyor. Umarım bu mikrodalga böyle yağ çözücüyle falan temizleniyordur ve annem izlerken kalp krizi geçirmez. Amin diyenler bir ağlasın.
Sabah sen hala temizlik yapıyorsun abi sen. Ee, niye yap?
Lan ben köpek miyim her dakika iş yapacak?
Sana her da bu, bu dakika iş yapma, yarın dakika iş yap diyorum ben sana.
<laughs> bu, bu dakika yapma, yarın dakika yap. Tamam. Bakayım.
Ben ondan yiyeceğim ha.
Şu an kesemem Hasan.
Niye?
<laughs> Tipimi gördüm, kesemem Hasan.
Niye?
Olmaz, misafirler yiyecek, yatacak. Ay yiyecek.
Abla misafir yarın gelecek.
E tamam, bütünlüğü bozamayız. Ahengi bozamayız. Şu yağı, şunun şundaki yağı şuna da boşaltayım elimdeymişken. Böyle de hiperaktifim, böyle de. Akdeniz'in incisi zeytinyağı. Bunlar eşkisini açamıyorum. Hasan açar mısın? Eşkisini de biraz ona boşaltıp burayı da boşaltacağım. Çok mutluyum. Gücün mü yok ya? Allah'ım ne biçim erkek. Bekliyorum hala.
Bekle abi, nar eşkisi yapışıyor tabi açılmayacak.
<laughs> Niye sinirlendin ki? İşte arkadaşlar bu gece böyle geçer gider yani. Artık yarın görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Dünkü enerjikliğimden bugün inanın ki eser yok. Çok yorgun, halsiz, bitkin, uykulu hissediyorum. Ben uyandım bayağı da oldu aslında. Yani. Kahvemi içsem, kahvaltı mı yapsam bilemedim. Kafayı yormam ben adam olmam. Buradan Serdar Ortaç'tan telif yiyeceğim galiba. Serdar Ortaç Fan Club. Deli gönlüm neler ister seni aldatamam.
Hadi bana afiyet olsun dostlar. Evet arkadaşlar, ben duşumu falan aldım. Bir rahatladım gerçekten. Dünün acısını çıkarıyorum şu an. İnanılmaz yorgunum. Şimdi bir peeling yapacağım. Yap, size de bahsetmek istedim. Ben çok beğendim. Çünkü bu Yves Rocher'in Sebovital. Sebovital mıydı? Bu serisi yani. Bu serinin bu peelingini gerçekten çok beğendim. Cildimi yumuşacık yapıyor gerçekten. Ve e, böyle daha aydınlık, daha ferah gösteriyor ve temizlediğini de hissediyorum gerçekten. Çok beğendim. Bu serinin bir de maskesini aldım. Onu da göstereyim hatta. Maskesi de bu. Bu karbon maskesi. Bunda emin değilim yani, tam bir net gözlem alamadım. Ama bu peelingi ilk yaptığım andan itibaren kesinlikle çok güzel sonuç aldım. Cildim e, o kadar yumuşak oluyor ki ve o kadar pürüzsüz oluyor ki bayıldım. Bunu hemen hemen her duştan sonra yapmaya çalışıyorum. Yani hemen hemen demeyeyim de haftada iki kere muhakkak bu peelingi yapmaya çalışıyorum. Vaktim olunca üstüne karbon maskesini de yapıyorum ama şu an vaktim yok. Saçlarımı kurutup hızlı bir şekilde e, alışverişe gitmem gerekiyor. Şöyle. Ay, çok beğeniyorum. Kokusu da şeftali gibi aynı. Çok çok hoş bir peeling. Kesinlikle alın, aldırın. Öneriyorum. Dudağımda üç tane falan uçuk çıktı. Bu kötü görüntünün sebebi o yani. Tipimin kayık olması da duştan çıkmamla alakalı. Şimdi nemlendiricimi falan süreceğim. Şu bahsettiğim tonikten de kullanacağım. Zaten çok az kaldı. Bundan da almak istiyorum tekrar. Sonra hatta şunu da beğendim ben. Ee, bunu sürüyorsunuz, iki üç dakika duruyor cildinizde. Bu da Yves Rocher'in kuru ciltler için. Ee, sonra pamukla siliyorsunuz. Ee, yıkamıyorsunuz kesinlikle. Cildiniz neme doymuş oluyor gerçekten. Onu da beğendim. Ama şimdi onu beklemek istemiyorum hiç. Hemen e, toniğimi sürüp, nemlendiricimi sürüp, saçlarımı da kurutup çıkmak istiyorum. Çünkü saat geç olmaya başlıyor. Hava kararmadan gitmek istiyorum. Şuramda da yine bir sivilce çıktı arkadaşlar. Adeta sivilceleniyorum.
Arkadaşlar şimdi size bir şey anlatmak istiyorum. Ee, benim evim yakınımda böyle e, kapsamlı bir alışveriş yapabileceğim bir market, bir e, mağaza yok. Ee, Şok ve A yüz bir var ve biraz geride. Hani yürüyerek gidip gelmek ve malzemelerle gidip gelmek gerçekten bana sıkıntı yaratırdı. Ee, Şok'un uygulamasını ben duymuştum daha önce. Oradan sipariş verdim. Ee, yine çok fazla bir şey vermedim ama işte altılı soda, kola, peynir falan sipariş verdim büyükçe malzemelerden. Çünkü gidip gelip e, onu taşımak istemediğim için. Hatta çok sevindim böyle olmasına. Yani oh ne güzel, hiç yorulmayacağım falan filan dedim. Neyse ben duruyordum işte, evdeydim, yemek falan hazırlayacaktım. Telefon çaldı ve Şok'tan aradılar. Ee, kadın e, teslim edecek kişi diyeyim yani, kadın da demeyeyim. Teslim edecek kişi adresimi bulamamış. Hemen e, anlattım. Çok başka bir yerdeymiş. Hemen bu tarafa doğru geldi. E, tekrar aradı, iki dakika sonra aşağı iner misiniz dedi. Tabii ki dedim. İndim. E, kadın aradı işte, teyit etmeye çalıştı bulunduğum yeri. Ben de evet dedim. Kadın nefes nefeseydi. Dedim ki hani siz yürüyerek mi geliyorsunuz dedim. E, evet maalesef dedi. Tamam o zaman ben sizin önünüze çıkayım dedim. Çünkü e, o bulunduğu yerden benim evime ve yolu kaybetmiş şekilde malzemelerle gelmesi gerçekten bir sıkıntı. E, gittim, karşılaştık yani gerçekten e, nefes nefeseydi. E, teslim edecek kişi ya kadın yani çok üzüldüm ve dedim ki hani böyle teslim edildiğini bilseydim ben kesinlikle sipariş vermezdim. Çünkü gerçekten bir eziyet yani, tamam çok güzel bir e, uygulama, çok güzel bir düşünce falan ama yani onu teslim eden kişiye de yazık. Mağazada bir yandan çalışırken bir yandan gelen siparişleri e, bu şekilde yürüyerek dağıtıyorlarmış. Gerçekten çok üzücü. Şirket arabamız yok dedi kadın. E, bu şekilde dağıtıyoruz maalesef ki dedi. O kadar utandım, o kadar mahcup, mahcup oldum ki gerçekten. Üzücü ya yani. Buradan eğer e, Şok marketten sipariş vermek isteyenler varsa bence benim nacizane fikrimi vermesinler. Çünkü onlar da birer insan. Biz nasıl gidip gelemiyorsak o mesafeyi onlar da o şekilde ve hem de çalışma temposu içerisinde. Ee, ve ben su falan da sipariş verecektim ki iyi ki vermemişim. Yani kadının o halini gördükten sonra. Öyle yani çok şaşırdım, şaşkınım. Sizinle de paylaşmak istedim. Bir daha asla. Migros Jet var aslında ama Migros e, çok ileri saatlere atıyor teslimatları ve boş e, randevu saati bulmak gerçekten çok zor. O yüzden onu seçmedim. Onların arabayla teslim ettiğini biliyorum ki zaten. Hani şöyle bir şey. Yani nasıl arabasız teslim, motorsuz teslim olabilir? Hiç düşünmemiştim bunu yaşayana kadar. Oluyormuş arkadaşlar. Öyle ilginç bir anıydı. Gerçekten üzüldüm kadına buradan. Neyse şimdi ben tabii gittim, karşıladım, aldım. Ha bir de ben poşet eklemeyi unutmuşum. O yüzden malzemeler böyle nefes nefese ölerek geldim. Hani kucağımda kolalar, şeyler böyle yürüyorum. Bileklerim ağrıdı. Yani ben rezil olmayayım derken daha çok rezil oldum gerçekten bugün. Maalesef ki.
Herkese günaydın. Arkadaşlar şu an havanın mükemmelliğine bayılıyorum. Kameradan tam belli olmuyor ama böyle güneş doğmak üzere, çıkmak üzere. Bulutlara bakar mısınız? Gökyüzü çok güzel ve sessiz, sakin bir bir Ocak, Şubat diyordum <laughs> az kalsın. bir Ocak sabahına günaydın. Umarım bu yıl bizim için sağlıklı, mutlu ve huzurlu geçer. Şöyle manzaramı size de göstermek istedim. Havaya bayıldım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Ben çekerken gerçekten çok keyif aldım. Çok eğlendiğim vloglardan bir tanesiydi. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Sıkmamışımdır sizi. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve abone değilseniz veya kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.